O yanlış. Öyle bir şey olur mu? Muhalifin bir şey olur mu? Yönetici kim ise o, o da neden şey yapılıyor, e, şey yaptıklarına göre bu doğal gazdan doğal gazdan elektrik ürettikleri için, doğal gaz pahalandığı için o yüksek faturalar oluyor diyor.
Zam yapmayı biliyorlar, indirmeyi de biliyorlar.
Ama ne olur ki şu anda biz mesela o şeylerimiz, barajlarımızı falan işletmeye açtığında inşallah düşer o şey falan, nükleer tesisleri falan, illa şu Ukrayna gibi şey gibi, Bulgaristan gibi yerden e, elektrik alıyoruz. Biz onlardan daha şey yani yapmamız lazım.
Niye muhalefet sorumlu? Başta muhalefet, muhalefet mi var? Baş, ya elektriğe indirim yapıyorsun. İndirim yapabiliyorsun. Değil mi? E zam yaptıktan sonra, indirim yaptıktan sonra demek ki daha çok indirebiliyorsun. Anladın mı? İstedikten sonra indirirsin elektriği abi. Ama iş ranta geliyor. Rant var ortada. Enerji kimin? Benim değil, Sabancı Holding'in. E Sabancı Holding nedir? Türkiye'yi ayakta tutan dünyanın adamlarıdır. Onlar parayı çeksinler bakayım Türkiye ne yapacak? Açlıktan geberirler. Anladın mı? O yüzden yani bu insanların elektrik parasını bırak abi ya. İnsanlar ekmek bulamıyor, ekmek. Halk ekmeğine bile mecburi şekilde iki milyon yaptılar ya. Bu gelen zamları bunlardan kaç ay önce yapılmıştı? Ocaktan önceki zamlar hazırdı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi geldi. Dediler ki öğrenciye kırk lira yapacağız. AK Parti baskı yaptı. Sen de yapamazsın kırk lira. Şimdi boş akbil almaya kalk. Akbil iki liradan çıkmış yirmi beş liraya ya. Niye? Baskı yapılıyor. Baskı var. Ama İ B B'ye bıraksınlar. İ B B İstanbul'u günlük gülistanlık yapar. Ama çalıştırmıyorlar adam. Adam gitmiş balık ekmek yemeye. Sen koskocaman sarayda bin iki yüz lira o dolada İngiltere'yle yemek yedin. Ya Avrupalı'yla yemek yedin. Ondan sonra e, Çeçenlerle yemek yedin. Hristiyan'la yemek yedin. Sana kimse bir şey demedi. Adam bir balık ekmek yedi diye adamı muhalefet sıkıştırmaya çalışıyor.
Abi muhalefetin yapabileceği bir şey yok. Ha, yani ben muhalefetin de muhalefetlik yaptığını düşünmüyorum. İktidarın da iktidarlık yaptığını düşünmüyorum. O apayrı bir konu ama yani muhalefet elektrik veya doğalgaz faturalarına ne kadar bir şey yapabilir? Yani bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı İmamoğlu işte suya zam gelsin, taksilere fazladan ücret gelsin diyor da benzin olmuş on beş lira abi. Ya ben öğrenciyim. Hani kız arkadaşımla buluşmaya gitmek istiyorum işte oraya buraya. Ya yüz lirayla yüz lirayla yüz lirayla Taşdelen'den Beykoz'a git gel yapabiliyorum abi.
beş yüz lira olacak. beş yüz.
Çok abes bir şey yani. Ya bence işte yapılan zamlar muhalefetin veya başka bir şeyin değil yani. Bu yapılarak yani yüzde bire düştü K D V ama abi geçen hafta otuz sekiz lira otuz sekiz lira olan yumurtanın kolisi bu hafta kırk beş lira abi.
Marketler gene aynı. Marketler yüzde on yaptı, yüzde üçe düşürdüler şu anda.
Ya muhalefet bunu nasıl yapabilir?
Kurnazlık yapıyorlar.
Yani elinde bir şey yok ki. Yani bir yönetim veya bir şey yapabilecek kapasite yok.
Market yüzde ondu, yediyi düşürdü, yüzde üç kaldı, gene yüzde üç kârı var market.
Ya kesinlikle bu iktidarın veya başımızdaki insanların şeyi yani başka hiçbir şey değil.
C H P ilgisi yok ki. C H P şu an şey değil ki, işlemiyor ki. A K Parti iş, işlenmiyor.
C H P ilgisi yok.
Sorumlu AK Parti
C H P kazansaydı onun sorundur. A K P'de A K P sorundu.
İlla ki Kılıçdaroğlu. Zaten ayağına taş değse Kılıçdaroğlu'nun oluyor. Çünkü Kılıçdaroğlu yirmi yıldır iktidarda ya, bir sürü şeyden kaçındı, yapmadı. Onun için çok haklılar yani. Onları milletvekili yapanlar da çok haklı. Onları da çok seviyorum. Allah razı olsun.
Yani her zamanki gibi, yani abimin de dediği gibi e, taş değdiği zaman yani Kılıçdaroğlu her zaman e, bir şekilde ona bağlıyorlar zaten. Yani bugün Kılıçdaroğlu iktidarda değil ki, her şey onun elinde değil ki yani. Bunu faturaların zamlanması ona bağlanamaz yani hiçbir şekilde. Bugün sadece iktidarda kim varsa faturaları biz ona bağlarız yani.